Kanka şu şekil, aynen bu şekil like atarsan beni çok mutlu edersin. Çok teşekkür ederim.
Beni görmeyin, beni görmeyin.
Ula dur! Ula gördün mü? Ne oldu lan? Ula! Allah! Ne oldu Metin?
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını sikerim senin.
Şeytan.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Yuxum gelir.
Gene mi geldin? İbnenin evladı, gene mi geldin?
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Kara köpek seni.
Bu ne?
Mercimek.
Lan! Gel buraya! Gel buraya!
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Başaramadık abi.
Ula bu herif ne yapıyor?
Dur! Dursana lan Mustafa!
Al bismillah. Şunun kafaya bak hele.
Bak benim zavallı kardeşim.
Elini indir, hareket yapma.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Siz çok meşhur bir salaksınız.
Lan kız sana! Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Baba.
Adam.
Yuxum gelir.
Yatıyorsun ha? Yok canım. Evet yatıyorsun. Yatışımda bir tuhaflık mı var? Ulan!
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Beni kim dövdü ya?
Gel, gene mi geldin? Senin evlat. Dino, Dino, Dino gel. Allah senin belanı versin lan. Çık git lan, çık git. Yuvan yıkılsın.
Yok amma.
İşte şimdi şapa oturdum.
Artık kaçacak yerim de kalmadı şu an. Ben bununla uğraşamam.
Erkek ya.
Hainlerin de zekisi var.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Lan burada ne oluyor?
Bu şekilde buradan gelen adamları vuruyorsun tek tek.
Hangisini vuruyorsun?
Gelen adamları vuruyorsun.
Bak bir sürü adam geliyor, hangisini vuruyorsun?
Gerizekalı.
Çok yedi. Lan ölmetti. Lan ölmetti.
Neredesin sen tuvalet sıçanı? Ha, beni korkutmaya çalışacaksın.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu!
Oh çok güzel oldu.
Yuxum gelir.
Oğlum sakin ol lan.
<laughs> Hey Allah ya.
Adam öldü amına koyayım.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Benden bahsediyor.
Yuxum gelir.
Ne haber la değişikler?
Dur lan!
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Ya hak!
Ulan ne oluyor babu? Ne oluyor buna ya?
Pompalı yanına.
Listen to me baby.
Killing spree for the blue team.
Cover me.
Target down. Expired. Reloading. Enemy down. Kill. No mercy. Expired. Kill. Dead. Dead. Expired.
Killing spree for the red team.
Blue team victory.